Şenol Güneş ve Jose Mourinho maç öncesinde bu görüntüyü verdi ve foto muhabirlerinin de isteğini kırmıyorlar. Birbirlerine sarıldılar, başarılar dilediler. İlelebet izinde İlelebet Cumhuriyet yazılı karşı tribünde dev bir pankart açıldı. Tüyleri diken diken eden görüntüler var. Ve dev mücadelede büyük heyecan başladı. Uğurcan havalandırdı. Çağlar kafayla müdahale etti. Saint-Maximin. Edin Visca. Döndü içeriye doğru. Visca orta hazırlığı. Havalandırdı. Ceza alanına. Karambol anı. Tehlike var. Gol pozisyonu. Bu arada oyun durdu. Elle müdahale. Simon Banza. Topa elle müdahale ediyor. Görüntüde Banza. Edin Visca gönderdi içeriye doğru. Ceza alanı. Gol pozisyonu Nwakaeme. Nwakaeme son anda vurdurmadı. Savunmada müdahale. Savunmasına yardımcı oldu En-Nesyri. Kritik hamle. Ozan ve Dušan Tadić eşleşmesi var. Bu ikiliyi uyardı maçın hakemi. Edin Visca havalandırıyor. Ceza alanına indi. Gol pozisyonu. Şut dışarıya. Okay Yokuş'la en net fırsat. Bomboş kaldı ceza alanı içinde. Böyle kontrol etti. Böyle vurdu. Üstten dışarı attı Okay.
Stefano Denswil. Atan yönünü değiştiriyor. Edin Visca'nın kontrolü çizgiye indi. Orta hazırlığı yerden kademede. Amrabat ikinci hamle. Müdahale geldi Djiku'dan. Şimdi bir ortada. Kale alanı son anda kaleci. Dönen top. Bir vuruş daha dışarıya Nwakaeme. Nwakaeme. Livakovic son anda çıkardı. Bir şans daha buldu Trabzonspor Nwakaeme ile. İşte yaşananlar. Osayi Samuel ve Banza böyle hamle yaptılar. Osayi Samuel'e çarpan top kalesine yöneldi. Livakovic'in refleksi. Mert'in dokunuşu. Nwakaeme'ye pas oldu adeta. Nwakaeme çevirdi ortaya doğru. Ceza alanı. Visca dışarıya. Edin Visca. Üst üste fırsatlar Trabzonspor'dan. Orta geldi. Tadic'e doğru. Tadic. Ceza alanında. İki oyuncu arasında. Ortaya doğru. Son anda Uğurcan. Son anda Uğurcan'ın müdahalesi bu arada yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Sebastian Szymanski kullanma hazırlığında. 5 oyuncu var Fenerbahçe'den. Saint-Maximin yanına sokuldu. Szymanski'nin ortası, kafayla müdahale. İzin vermedi. Nwakaeme. Şimdi Fred. Fred'in vuruşu son anda Uğurcan. Uzaktan kaleyi yokladı Fred. Uğurcan risk almıyor. Ve bu hamleyi yaptı. Korner. Szymanski. Osayi Samuel'den Szymanski aradan içeriye Tadic. Tadic çapraz ortaya. Gol pozisyonu. En-Nesyri kaleci Uğurcan. Son anda Uğurcan. Atak devam ediyor. Saint-Maximin girdi içeriye. Sola çekti. Tehlike sürüyor. Ortaya müdahale. Edin Visca. Nefes aldırdı savunmasına. Osayi Samuel. Şimdi Szymanski kaleye doğru dışarıya. Uzaktan yokladı kaleyi Sebastian Szymanski. Son birkaç dakikadır Fenerbahçe'nin etkili olduğu dakikalar aynı zamanda. Bir organizasyon, pas trafiği ve maçın Fenerbahçe adına en net fırsatı. Uğurcan'ın kurtarışı. En-Nesyri görüntüde.
Szymanski havalandırdı uzak bölgeye. Çağlar kafa vuruşu dışarıya. Çağlar Söyüncü iyi yükseldi, dışarı attı. Kaleyi bulamıyor Çağlar. Banza pas bekledi. Ozan da öyle. Çağlar'ın müdahalesi yetersiz. Şimdi gol pozisyonu. Ozan ortaya son anda. Banza'ya gelmiyor top. Ozan Tufan. Mutlak gol pozisyonu. İşte uzun mesafeli pas. Çağlar'ın müdahalesi yetersiz. Gol şansı Ozan ortaya dönmek istiyor ama. İşte yaşananlar. Visca havalandırdı. Ceza alanına indi. Bir kafa Livakovic. Livakovic inanılmaz kurtardı. Okay Yokuşlu. Ceza alanındaki hareketlilik. Edin Visca gönderdi içeriye doğru. Kafa vuruşu top ağlara gitti. Top ağlara gitti ama. Bu arada hakem. Top ağlara gitmişti ama faulü veriyor. İtirazı var Trabzonspor oyuncuların. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Köşe vuruşu böyle kullanıldı. Ceza alanı içindeki mücadele. İşte yaşananlar. Top ağlara gitti. Ama hakem bu pozisyonda faul kararı verdi. Mendy. En-Nesyri'den sıyrıldı. Mahiro. Edin Visca. Top kaybı Visca'dan ve bir anda ani atak şansı yakaladı Fenerbahçe. Sola doğru dönüyor şimdi. Mert Müldür. En-Nesyri destek bekliyor. 3 arkadaşı geldi. En-Nesyri orta şut gol! Fred attı. Fred attı. 42. dakika. Fenerbahçe 1-0 önde. Fred. Buradaki baskı. Mert araya girdi. Sonrasında En-Nesyri asisti yapıyor. Gol vuruşu Fred'den. Eren'den önce bu hamleyi yapıyor. Uğurcan'ı mağlup ediyor Fred. Fred'in gol sevinci. Szymanski geriye doğru döndü. Şimdi ortaya pas. Saint-Maximin, Saint-Maximin Uğurcan. Olağanüstü bir vuruş. Mükemmel kurtarış. Saint-Maximin Uğurcan'ı geçemedi. Nefis vurdu Saint-Maximin. Uğurcan'dan aynı güzellikte kurtarış.
İlk yarı tamamlandı. İlk yarı bitti sevgili seyirciler. Trabzon'da tek gol var. Fred'in golü var ve Fenerbahçe devreyi 1-0 önde tamamlıyor. Trabzonspor'un yaptığı top kaybı sonrasında En-Nesyri'nin ortası ve ekrana gelen Fred'in gol vuruşu ceza alanında. Mert'in baskısıyla başlayan, kazandığı topla başlayan atak böylece golle sonuçlandı Fenerbahçe adına. Trabzon'da böylece ikinci yarıya 1-0'lık skor avantajıyla başlayacak Sarı Lacivertliler. Trabzonspor Fenerbahçe mücadelesinde ikinci yarıyı başlatmak üzere Oğuzhan Çakır. Ve ikinci devre başlıyor. Mahayro kafayı vurdu. Amrabat. Aradan Saint-Maximin dönemedi. Araya girme çabasında Szymański. Sofyan Amrabat'tan Fred'e, ondan Saint-Maximin'e. Saint-Maximin yerde. Maheiro'nun faulü. Saint-Maximin gitti. Saint-Maximin soluna çekti. Vurdu. Uğurcan. Uğurcan gol izin vermedi. Atak devam ediyor şimdi. Fred. En-Nesyri. İkinci yarının en net pozisyonuydu. Tekrar En-Nesyri. Amrabat. Mert Müldür. Saint-Maximin. Tadic içeride. Tadic. Mendy'nin kontrolü altında. Dušan Tadic. Saint-Maximin tekrar. Ortaya doğru döndü. Gol pozisyonu, vuruş. Uğurcan ikinci hamle. Szymański Uğurcan'ı geçemedi. Sebastian Szymański ile ikinci gole çok yaklaştı Sarı Lacivertliler. Saint-Maximin sevdiği toplardan biri. Süratle taşıyor. Gitti Saint-Maximin. Ceza alanında çaprazda. Vurdu, dışarı attı. Saint-Maximin.
Edin Visca. Dakika 52. Gönderdi içeriye doğru. Gelişine üstten dışarıya. Bu arada hakem sağlık ekibini oyun alanına davet ediyor. Djiku ve Okay birlikte hamle yaptılar. Okay böyle vurdu. Hem Djiku hem Okay sakatlandığı pozisyondan sonra. Bu arada tavsiye aldı sevgili seyirciler. Maçın hakemi ve monitöre yöneldi, VAR monitörüne. İzledi ve sahaya dönmek üzere. Tüm gözler kendisinde. Oyuncuların yanından ayrılmasını istedi. Bakalım kararı ne olacak? Ve penaltıyı verdi. Trabzonspor penaltı kazandı. Dakika 55. Djiku'nun müdahalesi sonrasında monitörde izliyor ve penaltı kararı veriyor. İşte bu pozisyon. İşaret geliyor. Simon Banza. Bekledi. Banza hala bekliyor. Şimdi geldi. Banza! Banza 1-1. Simon Banza 1-1. 59. dakika. Sevinme sırası Trabzonspor'da. Livakovic sağına uzanırken diğer köşeye. Penaltıdan 3. golü bu sezon. Edin Visca Mert karşısında. Edin Visca ortaya doğru çeviriyor. Yeniden Banza. Banza yerde. Banza yerde, oyun sürüyor hakem. Şimdi gitti o noktaya doğru. Oyuncuların itirazı var yine. Trabzonspor oyuncuların itirazı. Dakika 60. İşte Edin Visca böyle çevirdi. Banza koştu. Çağlar'la mücadelesi, Banza yerde buldu kendini. Az önce oyuna giren Beka da orada. Çağlar Banza mücadelesi görüntüde. Yeniden kenara doğru yöneldi. Oğuzhan Çakır. Bir kez daha VAR monitörüne yöneldi.
Evet, izledi. Sahaya dönüyor şimdi. Oyuncuların ayrılmasını istiyor yanından. Ve bir penaltı kararı daha. Trabzon'da üst üste penaltı kararları. Trabzonspor lehine. Simon Banza yine bekliyor. Livakovic yerinde. Bekleyiş sürdü. Geldi topun üzerine. Banza! Banza diğer köşeye. Bu kez diğer köşeye. 2-1. Filip Kostic yaptı ortayı ceza alana doğru Denswil. Onun kafasına müdahalesi, ikinci hamle. Karambol anı, ceza alanı, şut şansı. Tadic vuramadı. İrfan Can, kale boş, şut, gol. Top ağlara gidiyor, 2-2. 2-2 oldu. Edin Dzeko. 75. dakika. Fenerbahçe 2-2'yi buldu. Uğurcan sarı kart. Kostic ortalıyor. Denswil ceza alanı içinde yaşananlar. Karambol anı. Tadic. O şut imkanı bulamıyor. Ortaya çevrilen top ve topu ağlara gönderen Dzeko. İşte gol anı. Asist İrfan Can. Gol Dzeko. İki takımın oyuncuları golün ardından bir kez daha Oğuzhan Çakır'ın yanında. Ozan sokuldu içeriye, verdi pasını. Visca vurdu, korner. Savunmadan seken top korner. Becao. Gole yaklaşan şimdi de Trabzonspor. İrfan Can gönderdi içeriye, kale alanına, bir kafa dışarıya çıktı. Banza da yükselmişti, Çağlar da. İşte yaşananlar. Banza ile yükselmişti. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho ve teknik yönetimi şu anda kenarda yoğun itirazda bulunuyor. Fenerbahçeli oyuncular hakemin yanında, itiraz var. Pozisyona itiraz var. Göğsüyle aldı önüne. Savunma arkasına En-Nesyri'yi gönderdi şimdi. Fenerbahçe tehlikesi. Ceza alanı dışı. Şimdi içeriye doğru En-Nesyri. Gol pozisyonu En-Nesyri. En-Nesyri. Out kararı. Çarpışma anı Uğurcan. Sakatlandı takım arkadaşıyla birlikte.
Denswil ve Uğurcan. Bu ikili sakatlanıyor pozisyonun ardından. En-Nesyri'nin göğüs kontrolü. Ardından savunma arkasına pası. Dušan Tadić'in topla buluştuğu an böyle döndü. Yeniden En-Nesyri'ye. 12 dakikalık kayıp zaman işareti bu arada. Filip Kostic. En-Nesyri sıyrılma çabasında. Edin Dzeko aldı. Dzeko bekledi. Dört arkadaşı. Şimdi geriden destek var Amrabat'tan da. Sol kanada topu aldı. En-Nesyri. Dzeko vurdu Uğurcan. Son anda. Son anda Uğurcan Dzeko. Dzeko golü bulamadı. Dzeko'nun iyi bir açıdan şutu köşeye doğru düşünüyor. Uğurcan uzanıyor, gol izin vermiyor. İrfan Can Kahveci gönderdi içeriye doğru. Ceza alanı, karambol anı. Tadic şut, son anda müdahale savunmada. Dušan Tadic kaçırdı. Atak devam ediyor. İrfan Can, İrfan Can son dokunuş ondan. Enis Destan'dan müdahale. İşte Dušan Tadic böyle kontrol etti. İstediği gibi vuramadı topa. Ve Enis Destan'ın topu uzaklaştırışı. En-Nesyri. Dzeko. Dzeko havalandırdı ileriye doğru. Lundstram'dan seken top. Tadic. Bekledi Tadic. Sola doğru. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Ortaya. Şut ve gol! Fenerbahçe. Fenerbahçe. Amrabat'ta 3-2'yi buldu. 90+12. İşte gol anı. Amrabat'ın büyük sevinci. Öyle bir maç oldu ki gerçekten Trabzonspor da 2-2'den sonra öne geçebilirdi. Fenerbahçe'de öyle pozisyonlar yaşandı ki Jose Mourinho, Livakovic, teknik heyet, yedek oyuncular, saha içindeki isimler golü böyle kutluyor. 3-2'yi böyle kutluyor. Livakovic kullandı. Maç bitti. Nefes kesen maç bitti. Kazanan Fenerbahçe. Trabzon'daki dev mücadele adına yakışır geçti. Her şeyiyle, golleriyle, pozisyonlarıyla, penaltı kararlarıyla, heyecanıyla, stresiyle ve son gülen Fenerbahçe sevgili seyirciler. Trabzon'da Trabzonspor 2, Fenerbahçe 3, 90 dakikanın sonucu.